Değerli milletvekilleri, vaat edilmiş topraklar hezeyanıyla hareket eden İsrail yönetiminin tamamen dini bir fanatizm ile Filistin ve Lübnan'dan sonra gözünü dikeceği yer, açık söylüyorum, bizim vatan topraklarımız olacaktır. Şu anda bütün hesap bunun üzerinedir. Bakınız, Türkiye Lübnan'a arabayla sadece 2,5 saat uzaklıktadır. Yani işgal, terör, saldırganlık hemen yanı başımızdadır. Birileri ısrarla görmek istemese de Netanyahu hükümeti Anadolu'yu da içine alan bir ham hayal kurmakta, ütopya peşinde koşmakta, bu niyetlerini de çeşitli vesilelerle ifşa etmektedir. Türkiye içindeki bazı İsrail dostlarının, bazı Siyonist severlerin, gönüllü veya paralı Siyonizm propagandası yapan aparatların anlamadığı işte budur. Şunu bir kez daha açık açık söylemek isterim. Ne yaparsa yapsın İsrail, er ya da geç durdurulacak.
Lübnan, Golan sonrası bölüm falan olur ise, şimdi biz bunu değerlendirirken Cumhurbaşkanı açıklamasını hatırlıyorsunuz. Hani oraya da gireriz vesaire falan gibi.
ABD'nin kurma kolu olan İsrail'le yakın veya orta vadede Suriye'nin ortasında vekalet savaşı başlayacak. Hazırlıklı olun. Her şeyden evvel zihinlerinizi hazırlayın. Onlar gelmeden biz gitmeliyiz. İsrail ve ardındaki güçler sınırımıza yığılmadan önce onların sınırında olmak zorundayız. Başkan Erdoğan'ın güçlendiğimizde Karabağ'a nasıl girdiysek İsrail'e de gireriz mesajını iyi okuyun. Tarih ve talih doğru hamleler yapılırsa Türkiye'den yanadır.
Biz İstiklal Marşı bile korkma diyerek başlayan bir milletiz.
Türk devleti hamasetle ve intikam söylemleriyle değil, aklı selimle ve soğukkanlılıkla hareket ediyor. Bunu bir kenara not edin. Türkiye, İsrail'i hamlelerle kuşatmak zorunda. Savaşın içindeyiz. Farkında değil misiniz? Zira Haniye'yi öldürenlerin nihai hedefi Anadolu. 1919'da başlayan direniş ve savunma bitti. İleri atılma vakti geldi. Ama itidalli ve tuzağa düşmeden. Bazen sizin ileri atılmanız onların işine gelebilir. Bu sebeple satranç hamlelerini doğru yerde, doğru zamanda, doğru yapılanmalarla atmak elzemdir. Öyle de yapılıyor. Bunun bedeli olacak mı? Olacak ve onlar ödeyecek. Biz yeterince ödedik. Sıra onlara geldi.
Kardeşlerim, bakınız bu gidiş, gidiş değildir. Netanyahu yönetimi altında İsrail'in gittiği yol, yol değildir.
Bu pervasızlığın, bu hoyratlığın, bu ikiyüzlülüğün sonu korkarım ki çok kötü bitecektir. Perşembenin gelişi çarşambadan belli olur. İstedikleri kadar çirkinleşsinler, istedikleri kadar çukurlaşsınlar. Tayyip Erdoğan'ın ne kavline ne kalbine zincir vurabilirler. Tayyip Erdoğan'ın hakkı ve hakikate aykırmasına engel olamazlar. Biz kimsenin tehditlerine boyun eğmeyiz. Kimsenin zorbalıklarına eyvallah etmeyiz. Eli kanlı canilerin provokasyonlarına da gelmeyiz. Şunu herkes çok iyi bilsin ve idrak etsin. Biz bu yola kefenimizi giyerek çıktık. Biz bugünlere çarpışa çarpışa geldik.
Şimdi geldik bize. Şimdi deminden beri diyoruz ya, biz bu kadar dibindeyiz. Her şeyin tam merkezinde yer alıyoruz. Peki biz hazır mıyız?
Soru bu.
Yani beni ilgilendiren kısmı o. Halkımızın da merak ettiği belki en önemli konulardan bir tanesi o. Ben geçen gün bir arkadaş grubumla beraberdim. Ya dedim çok rahat görüyorum hepiniz dedim. Yani işte Rusya-Ukrayna savaşı var. Dünyada bütün herkes böyle panik halinde silah arıyor. O ona ürettiriyor, bu buna ürettiriyor. Dedim sizde hiç panik görmüyorum ben dedim yani. Niye dedim bu kadar rahatsınız? Rahatsınız. Hatta bunların birkaç kişi de şeydi. Kendisini muhalif olarak nitelendiren gruptan arkadaşlardı. Dediler ki biz dediler Türkiye'nin şu andaki bulunduğu pozisyonun kendisini korumaya yeteceğini düşünüyoruz. Hiç kimseden bir şey almaya ihtiyaç duymadan yapacağını zannediyoruz. Peki dedim o zaman niye dedim bir defa bile şey demiyorsunuz? Helal olsun demiyorsunuz. Her şey orada düğümleniyor.
Diyoruz ama sessiz mi diyoruz diyorlar.
Yok demiyorlar, hiçbir şey demiyorlar.
Duyurmuyoruz mu diyor.
Hayır, onun cevabı yok. Rahatlık, özgüven içte var ama bunun karşılığı olarak ya siz zaten görevinizi yaptınız, helal olsun demek yok. O zaman şey geliyor, zaten görevinizi yapacaktınız. İyi de yapmadığı zaman kızıyorsunuz, yaptığı zaman da teşekkür etmeyi bilmeyecek miyiz? Bu herkes için geçerli.
Kesinlikle.
Yani bugün
Bunu geçen hafta İsrail saldırganlığının önüne geçmesi gereken Birleşmiş Milletler'in Genel Kurulu'nda da açık ve net şekilde ifade ettim. Kendini dev aynasında gören Hitler nasıl durdurulduysa Netanyahu da aynı şekilde durdurulacak. İsrail devleti Netanyahu isimli bir Hitler özentisinin idaresinde sadece son 51 haftada insanlığa karşı tüm suçları pervasızca işlemiştir. Türkiye olarak hakkı cesaretle söylemeye, hakkı savunmaya, zalimler karşısında dimdik durmaya devam edeceğiz.
Siyonist lobinin şahsımızı ve hükümetimizi hedef alan itibar suikastlerine asla boyun eğmeyeceğiz. Evlatlarının beyaz kefenlerine sarılan anaların, babaların ahı bu zalimleri rezil rüsva edecektir. Ancak sadece İsrail'in değil, bugün batıdakiler başta olmak üzere devletlerin alnına yapışan o kara leke asırlar boyunca unutulmayacaktır. Türkiye İsrail'in yanında dursun. Türkiye bu işlere karışmasın. Türkiye tarafsız olsun diyenlere sesleniyorum. Özellikle Hamas bir terör örgütüdür diyenlere sesleniyorum. 360 gündür yaşanan barbarlığı 7 Ekim vakasıyla meşrulaştırmaya çalışanlara sesleniyorum. Karşımızda hukukla mukayyet bir devlet değil, kandan beslenen, işgalle semiren bir katil sürüsü var. Karşımızda tüm bölgeyi ateşe atmaya niyetli, gözü dönmüş bir işgal şebekesi var. Karşımızda sadece Müslümanlara değil, Yahudiler arasında dahi ayrım yapan ırkçı bir apartheid rejimi var. Böyle bir katliam şebekesi karşısında zerre miskal vicdan taşıyan hiç kimse sessiz kalamaz. Yanı başınızda çocuklar katledilirken, yanı başınızda uçaklardan sivil halk üzerine bombalar yağarken sessiz, tepkisiz, hatta tarafsız kalmak, açık söylüyorum, suça ortak olmaktır. Buradan tam 360 gündür 3 maymunu oynayanlara bir kez daha soruyorum. Çocuklarınızın gözüne yarın nasıl bakacaksınız? Aynada kendi gözlerinize nasıl bakacaksınız?